Arkadaşlar hoş geldiniz. Bugün isimlerden devam edeceğiz. Ve aynı zamanda da kendi görüntümü bugün için veya şimdilik görüntümü iptal ettim. Onun yerine fon müziği eşliğinde biraz daha slaytımı canlandırmak istiyorum. Bugün isimler işleyeceğiz. İsimler bayağı şimdiye kadar bahsetmemiştik. Ki isimler de paragraf sorularında çıkıyor. Bu yüzden isimler bir diyerekten başlayalım diyorum. İlk kelimemiz, yani bu arada parçanın ismi Weeping Eyes. Çok güzel bir parçadır. Çok severim. Rahatlatıcı. Onunla devam ediyorum. Evet, ilk kelimemiz representation arkadaşlar. Representation temsili sembol anlamında. Çağrışan kelimemiz represent. Represent neydi arkadaşlar? İlaç firmalarında represent gelir, ilacını tanıtır. Yani firmayı temsil eder, ilacı temsil eder. Burada da temsili sembol, represent, representation. Bunu anlıyoruz arkadaşlar. Diyebiliriz. Diğer ismimiz access. Erişim, ulaşım. Arkadaşlar benim aklıma, tabi burada reklam yapmış olmam inşallah. Çünkü access deyince aklımıza neydi? Access card geliyor. Access card. Peki buradan erişim ulaşımı nasıl ben çağrıştıracağım? Hani bankalar arkadaşlar sürekli sizi rahatsız eder ya. Hani nerede olursanız olun, isterseniz trafikte olun, size bir şekilde erişirler, ulaşırlar. Yani access, erişim, ulaşım demek. Banka sizi nerede olursa olsun kafanızın etini yer, erişir, ulaşır. Yani bu mantık bu. Arkadaşlar exposure, maruz kalma. Peki exposure'dan ben nasıl bir çağrışım yaptım? Exposure, panjur. Posure, panjur. Maruz kalma. Panjur kelimesinden işte posure kelimesinden panjuru çağrıştırdım. Peki maruz kalma ne olur burada? Güneşe maruz kaldığı zaman insanlar panjur çekerler, değil mi? Ne olur? Panjur, güneşe maruz kalma, exposure. Bu üçü arasında bir bağıntı kurabiliriz yani. Bağlantı kurabiliriz. Diğer kelimemiz consequence, yani sonuç. Consequence'den de ben düşündüm düşündüm. İlk dört harfini bir çağrışım yaparsak diğeri zaten gelir. Yani aklımıza gelir. Consequences'ten conseil. İlk beş harfinden conseil. Q'yu saymazsak conseil. Conseil'de ne alınır arkadaşlar? Belli bir karar alınır, değil mi? O kararda sonuca varılır. Yani consequences sonuç diyebiliriz.
Diğer kelimemiz, diğer ismimiz destruction. Destruction neydi arkadaşlar? Yapımdı. Yapmaydı yani bina yapma, struction yapımdı. Destruction da bunun zıttı yıkım. Peki destruction nasıl aklıma gelir benim? Ortadaki rock var ya. Rock'u rock diye şey yaparsak, çağrıştırırsak rock, yani oradan rock neydi? Kaya. Eski insanlar neydi? Kayalardan evler yapardı. Yani yaparlardı. Destruction'da yıkma yani. Buradan ben bunu çıkardım. Yani illaki kelimenin bir manası olmasına gerekmiyor. Bir şekilde amacımıza ulaşmamız lazım. Ben de bunu çıkardım yani. Diğer ismimiz conservation. Bu hepimizin bildiği kelime. Koruma, muhafaza etme. Peki çağrışan kelimemiz ne arkadaşlar? Konserve. Konserve amaç nedir? Fazla olan gıdalar ısıtılır, yani pastörizasyon yapılarak içindeki mikroorganizmalar öldürülerek koruma altına alınır. Yani bozulması önlenir ki kışın da yensin diye, taze kalsın diye, taze kalsın diyemeyiz. Kışın yensin diye muhafaza altına alınır yani. Korunur. Yani buradaki konserve, conservation, koruma buradan geliyor aslında. Yabancı olmadığımız bir kelime. Diğer ismimiz competition. Competition, rekabet, yarışma. Peki rekabet ve yarışmaya ben competition'dan nasıl varırım? Konfeti. Konfetiyi nasıl varırım? Konfeti de stadyumdaki konfetiler atılıyor vesaire böyle. Stadyum neyin simgesidir? Rekabetin, yarışmanın simgesidir değil mi? İki takım karşılıklı fair play <laughs> eşliğinde oynarlar. Buradan da konfeti, competition, rekabet, yarışma çıkarıyoruz arkadaşlar. Diğer kelimemiz aspect. Aspect, yön, özellik, taraf demek. Buradan arkadaşlar aspect, yön, özellik, taraf nasıl yapabiliriz? Nasıl oluşabiliriz? Bunu düşündüm. Pek bulamadım. Siz de düşünüp bu şekilde ezberleyebilirsiniz. Aspect, yön, özellik, taraf. Arkadaşlar bu kelimemizi geçiyorum. Diğer kelimemiz, ismimiz innovation. Innovation arkadaşlar yenilik. İnovasyondan geliyor. İnovasyon, yenilik, innovation. Bu da hani çok böyle çağrışım yapılacak bir isim değil. Yani ne yaparsanız yapın siz yine kendiniz yapın. Ama ben kelimeme bunu ekledim. Sıkça çıkıyor sorularda. Innovation, inovasyon, yenilik. Buradan arkadaşlar en azından bir yere not edip kelimemizi kendiniz ezberleyebilirsiniz diyorum. Yani illa hepsine de bir çağrışım yapsak olmaz herhalde. <laughs> Arkadaşlar diğer ismimiz outbreak, yani patlak verme. Arkadaşlar out neydi? Dış değil mi? Break neydi? Kırmak. Artık kırma o şekil kırmayı yani biraz da abartılı bir kırma, yani bir şeyin patlak vermesi. Yani burada olumsuz iki kelime de olumsuz, yani baktığınızda şey olarak mantıksal baktığımızda break kırmak, yani olumsuz anlamda, outbreak out yani dış kısmı, o da olumsuz bir anlamı var. Yani patlak verme olarak arkadaşlar bunu çıkarabiliriz. Yani anlamı zaten patlak verme. Bunda da açıkçası zor bulunuyor yani outbreak'in patlak verme olduğu. Ama break yani break kırılma, outbreak de artık biraz abartılı kırılma, yani bir şeyin çok böyle olumsuz olması mantıksal olarak hatırlayabiliriz yani. Bunun bir olumsuz isim olduğunu çıkartabiliriz arkadaşlar. Arkadaşlar 10 kelime, 10 ismimizi tamamladık. İşte bir iki kelime biraz şey oldu. Tabii tam oradan çağrışım yapamadım. Yani o iki kelimeye, o iki ismi bile çağrışım yapılmadığı için şey yapabilirsiniz. Yani çağrışan o kelimeyi siz kendiniz uydurabilirsiniz bir şeyler. Yeter ki zihninizde canlansın bir şeyler diyorum. O iki kelime için sizlerden özür diliyorum. Ama mümkün olduğunca çağrışım yapıyorum. Umarım sizin için de iyi oluyordur. Kendinize iyi bakın. Hayırlı geceler diliyorum. Başarılar.